Herkese merhaba arkadaşlar, ben Berkay ve bugün sizlerle arkadaşlar nasıl jitter click yapacağım işte Click Maratonda. Bakalım ne olacak. Normal tıklamamla jitter click test edeceğim. Önce normal tıklıyorum. Başlıyorum. Normal tıklayışım bu. Normal tıklayışım. Biraz hızlı. Bu normal tıklayışım. Bunu da söyleyeyim bir daha. Bu arada makro falan hiçbir şey yok. Birazdan göstereceğim, şunu tıklayayım. Biraz hızlı gidiyor. Şöyle. Biraz kasıyor, o yüzden biraz önce gidiyor. Arkadaşlar tamam. 172 arkadaşlar. Şimdi jitter click'e abanıyorum. 3, 2, 1. Jitter click yapıyorum şu an. Elim. Abi şu an ekrana bakamıyorum. İyi gidiyoruz, iyi gidiyoruz. İyi gidiyoruz. Biraz yavaşladım yerde. Hadi. Jitter click abi 241 yaptık. Neyse. Bir kere daha deneyeceğim jitter click'te. 242 yapmıştık. Ay kaç yapmıştık unuttum. Aa, güzel başladık. Bu sefer. Abi. Abi reklama tıkladık. Durun. Reklama tıkladık. Şu an neyse arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Neyse. Şimdi gördüğünüz gibi makro falan yok yani. Steam falan. Neyse arkadaşlar. Bugünkü bölüm bu kadar. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Ve görüşmek üzere ve bay bay.